Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bugün de sizlere mutlu paylaşımlar, yepyeni görüntüler sunacağım. Paylaşımlarım başarılı aktörümüz Barış Arduç ve Elçin Sangu ikilisinden olacak. Birbirine yakışan ikilinin birbirinden güzel fotolarını, yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.